Erken saha testi bizi yoğun ve ağır otun yüksek kaliteli süt çiftliği silajı için mükemmel olduğu İngiltere'nin kuzeyine götürdü. Kod adı X sekiz olan bu ilk prototiplere fabrika ekibinden Peter Lauer eşlik ediyor.
So, Richard, for you, being in home ground, first time you see the X eight working in grass conditions, what do you think?
Evet Richard, sen kendi topraklarında ilk defa bir X sekizi çalışırken görüyorsun. Ne düşünüyorsun onun hakkında?
It's great. I mean, I, I saw it last year working in, uh, in maize in Germany, but uh, haven't really seen it in grass at all.
Mükemmel, onu geçen sene Almanya'da Mısır'da çalışırken gördüm. Fakat ot hasadında şimdiye kadar hiç görmedim.
Yeah, first impressions, the machine's working, working very well and coping very well with the conditions.
Makinenin çalışmasıyla ilgili ilk izlenimler çok iyi ve koşullarla da iyi baş edebiliyor. Bu makinelerin şu andaki kesme uzunlukları normalde ne olmalı?
So what, what chopping lengths would they normally be on with those machines at the moment?
I would say they're probably normally around about sort of twenty, twenty-four, twenty-five millimeters, almost maximum length of cut um, uh, for, the, for these type of customers.
Sanırım bu müşteri tipi için yaklaşık yirmi dört yirmi beş milimetrelik hemen hemen maksimum kesme uzunluğu normal. Eğilim daha uzun kesmeye doğru gidiyor açıkçası.
There's a, the trend has been to go to go longer.
That's quite a strict crop flow, isn't it?
Bu oldukça düz bir ürün akışı değil mi?
Yeah, pretty, pretty impressive, pretty tight crop flow.
Evet, oldukça etkileyici, oldukça sıkı bir ürün akışı.
It's almost as if it's blowing maize.
Hemen hemen mısır püskürtülüyor gibi.
You wouldn't normally see it as good as that in grass.
Bunu normal ottaki gibi iyi göremeyebilirsiniz.
We've got the Kemper guys here in the field um, this week with us as well, to really prove that it can handle the wetter, heavier, heavier grass that you see uh, in this part of the world.
Kemper'in çalışanları bu hafta bizimle birlikteydi ve makinenin hava koşullarına dünyada gördüğümüz en ağır ota dayanıklı olduğunu birlikte gördük ve müşterilerin görmek istedikleri tüm test koşulları altında testler yaptık.
Um, and just make sure, yeah, we test in all conditions uh, that the customers are, are likely to see.
Adım Christoph Schmöning, altı yıldan beri Kemper firmasında çalışıyorum ve toplayıcı başlık geliştirme ekibini yönetiyorum.
Ja, ich bin Christoph Schmöning, bin seit sechs Jahren bei Kemper und äh, ich bin Leiter Prototypenentwicklungsgruppe für, für den Pickup Vortex.
Burada test çalışmaları yapmamızın esas nedeni çok sert ve çok yaş İngiliz ot koşullarıyla baş edip edemeyeceğimizi tespit etmek içindir.
Hauptaugenmerk lag bei uns dabei, eigentlich herauszufinden, ob in diesen englischen Bedingungen, von dem, von dem Gras her, von diesen, von diesen feuchten Bedingungen, ob wir das so verarbeiten können, ob das Material so durch die Maschine strömt, wie wir uns das gedacht haben.
Ürünün makineden tasarlandığı gibi akıp akmayacağını görmek istedik. Ve ne söyleyeyim?
Und äh, da muss ich sagen, ja, das funktioniert.
Evet, görebiliyoruz, çalışıyor.
Und auch das nächste ist, ob wir in der Lage sind, diesen, diesen starken Häcksler wirklich permanent auch voll auszulasten.
Bu makinenin tüm potansiyelini kullanıp kullanamayacağımızı tespit etmek istedik ve bu da mükemmel bir şekilde çalıştı.
Und äh, das hat sich hier durchaus bestätigt.
Müteahhit Anthony Dale, otta elde edilen daha iyi performans nedeniyle bir iki yıl önce John Deere'e geçti. Herkes mısır için büyük makineler yapıyor ve bu makineleri ot hasadında tam anlamıyla kullanamıyorlar.
Everybody's building big machines for maize, and not everybody can really utilise it in grass. Uh, where we were yesterday was in big heavy first cut, and um, I think the performance in the feed rollers is uh, very good.
Dün büyük bir ilk hasattaydık ve besleme silindirlerinin performansının çok iyi olduğunu sanıyorum. Sanırım tablada ve her şeyde daha fazla değişiklik yapıldığında beygir gücümüzü otta daha iyi kullanabileceğimizi tahmin ediyorum.
I think with uh, more alterations with the header and everything, uh, I think we'll be able to use the horsepower in grass.
Test ekibi makinenin performansından da memnun kaldı.
Ja, das passt.
Evet, bu mükemmel.
Wir kennen ihn schon länger.
Bundan çok memnunuz.
Lebt mit ihm.
Bu müteahhiti uzun bir süredir tanıyoruz ve o mükemmel birisi.
Der Lohnunternehmer ist super, kann man ganz ehrlich, wir waren wirklich sehr überrascht, dass wir wirklich so gute Lohnunternehmer haben und die Fahrer hier und so, alles so von dem ganzen Team her passt wirklich Wunderbar.
Böyle mükemmel bir müteahhite sahip olmaktan çok memnunuz ve operatörler de mükemmel. Tüm takım gerçekten ideal.
Können Sie einführen.
Devam edebilir ve bu makineyi şimdi pazara sunabilirsiniz.
Produktion. Nein, im Ernst. Wir haben äh, viel testen können, viel Erfahrung sammeln können, sind auch noch nicht fertig hier, müssen noch viel dran arbeiten und äh, ist auf jeden Fall noch ein langer, harter Weg.
Üretimi başlatın. Gerçekten burada çok şey test ettik ve değerli bir deneyim kazandık. Henüz işin sonuna gelmedik. Yapılması gereken daha çok iş var. Ama doğru yoldayız mutlaka.
Und, äh, aber gut.
Having seen the machine in various conditions now, in different fields, different sizes of the windrows, different field conditions, going up the hill, going down the hill, what's your summary of that?
Şimdi makineyi farklı koşullarda, tarlalarda, farklı boyuttaki namlularda, yokuş aşağı ve rampa koşullarda gördük. Tüm bunların sonuçlarına ne diyorsunuz?
Um, we've seen some different grass conditions, very heavy, wet grass conditions yesterday, and then today and here, uh, pretty lighter conditions, and it's coped with both uh, admirably well.
Bazı farklı ot koşulları gördük. Dün çok ağır yaş ot koşullarında ve bugün de burada oldukça kolay koşullar altında çalışıyoruz. Her iki durumda da mükemmel bir şekilde baş ettik.
Um, so Anthony, the contractor's been using it for a few hours last night in the dark, and he commented on lighting pattern, um, just how well how well the machine he could drive it.
Anthony müteahhit dün akşam onu birkaç saat kullandı ve aydınlatma sistemini yorumladı ve makineyi çok iyi kullanabildiğini söyledi. Birlikte değerlendirebileceğimiz diğer bir olumlu özellik daha bu da.
Um, so that's another positive we can take away.
Bir sonraki testimizin zorlukları çok farklı. Kuzey Almanya'daki bir biyogaz müşterisi için çok kısa tüm ürün hasadı.